Sevgili arkadaşlar merhabalar. Ben Türkçe hocanız Turan Hocam. Bugünkü konumuz zarflar, ulaçlar. Sevgili arkadaşlar, ulaçlar ya da zarflar fiil ya da fiilimsileri niteleyen, belirten, yer, yön, zaman, miktar, soru bakımından sınırlayan sözcüklere biz ne diyoruz? Zarf diyoruz sevgili arkadaşlar. Peki kaça ayrılır zarflar? 5'e ayrılır. Zaman zarfı, durum zarfı, azlık çokluk, yer yön ve soru zarfı olmak üzere. Peki sevgili arkadaşlar hemencik nereden başlıyoruz? Zaman zarfından başlıyoruz. Bakın zaman zarfı arkadaşlar fiile ya da fiilimsiye sorulan ne zaman sorusunun cevabıdır. Yarın, akşam, şimdi, dün, öğlen gibi ifadelerde sevgili arkadaşlar ne vardır? Zaman anlamı vardır ve dolayısıyla fiile ya da fiilimsiye sormuş olduğumuz ne zaman sorusuna alacağımız cevap da zarf olacaktır. Örneğimizi verelim. Akşam, akşam size gelirim. Ne zaman? Ne zaman gelirim arkadaşlar? Akşam. O halde bakın bu ne oldu? Zaman zarfı oldu. Zaman zarfı. Yalnız şunu unutmuyorsun sevgili arkadaşlar. Bakın der ki verir sana akşam sözcüğü aşağıdaki seçeneklerin hangisinde farklı bir tür olarak kullanılmıştır? O halde ya da farklı bir görevde kullanılmıştır derse sana senden şunu istiyor. İsim ile zarfın farkını biliyor musun, bilmiyor musun? İşte arkadaşlar sana bunu sorgulatacaktır. Ve unutma sana şöyle pratik bir bilgi vereyim. Yüklemin isim mi değil mi ona bak. Arkadaşlar yüklem eğer isimse ne olacaktır buradaki ifadeler? İsimleşecektir. Bak akşam virgül en güzel vakittir. Bak en güzel vakittir arkadaşlar yüklemdir. Peki yüklem. Ne en güzel vakittir? Akşam. Buradaki akşam ifadesi sevgili arkadaşlar isimleşti mi? İsimleşti. Bak unutma yine söylüyorum. Yine söylüyorum sana arkadaşlar. Yüklem isimse genellikle arkadaşlar neyi soracaktır sana? İsimle zarfın farkını biliyor musun, bilmiyor musun? Peki devam edelim. Bak. İsmin arkadaşlar D hali, D hali, E, A hali ne yapar? Zaman zarfı katar. Yani zaman zarfı yapar arkadaşlar. Yüklendiği, eklendiği sözcüğü zaman anlamı ile karşımıza çıkarır. Bakın örnek verelim. Örnek verelim. Dörtte seninle buluşalım.
Ya da haftaya konular biter. Konular biter dedik. Arkadaşlarım bizim sorumuz ne? Ne zaman sorusu. Bakalım yüklemimizi bulduk ya da fiil arkadaşlar fark etmez. Soralım. Ne zaman buluşalım? 4'te. O halde sevgili arkadaşlar şuradaki 4'te ifadesi zaman zarfı mı? Zaman zarfı. Bak biter yüklem. Peki hadi soralım. Ne zaman biter? Haftaya biter. Buradaki haftaya da arkadaşlar yine nedir? Zaman zarfıdır. Sana soruyu soran arkadaş şu şekilde sorabilir. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde zaman ifade eden sözcük farklı bir görevde kullanılmıştır? Arkadaşlar bakın yazdım. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde zaman ifade eden sözcük farklı bir görevdedir? Farklı bir görevdedir. Arkadaşlar ki genellikle sıfat olarak soracaktır sana ve şöyle yapacaktır. Yarın akşam sizlerle buluşalım. Buluşalım. Peki arkadaşlar bakın şuraya, akşam isimdir. İsim. Hadi soralım. Hangi akşam? Yarın akşam. Bak bu da sıfattır. Normal şartlarda sevgili arkadaşlar bu zaman zarfı değil midir? Bakın ne oldu? Zaman ifadesi ne olarak kullanıldı arkadaşlar? Sıfat olarak kullanıldı. Unutma, sana bunu sorgulatacaktır. Peki geldik bir diğerine arkadaşlar. 2 diyoruz, durum zarfı. Sevgili arkadaşlar durum ya da tarz ya da arkadaşlar niteleme zarfı. Peki sevgili arkadaşlar sorumuz nedir? Nasıl sorusudur. Nasıl sorusunu nereye soracağız? Fiil ya da fiilimsilere soracağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Fiile ya da fiilimsiye sorulan nasıl sorusuna ne yapacaktır arkadaşlar? Verilen cevap olacaktır. Bakınız. Hızlı, hızlı düşünüp, düşünüp öyle cevap verdi. Arkadaşlar bakın cevap vermek nedir? Yüklemimiz, fiilimiz. Peki nasıl cevap verdi? Nasıl cevap verdi? Hızlı düşünüp öyle cevap verdi. Bakın arkadaşlar öyle durum zarfı olur mu? Durum zarfı. Ya da arkadaşlar tarz zarfı. Peki bakın düşünüp fiilimsi değil mi? Nasıl düşünüp? Hızlı düşünüp. Burada da yine ne olur arkadaşlar? Biz bunu da durum zarfı olarak kabul ediyoruz.
Şimdi sevgili arkadaşlar sana şöyle sorabilir. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde nitelik ifade eden sözcük farklı bir görevde kullanılmıştır? Bakın yazdım, soruyu yazalım. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde nitelik ifade eden sözcük ne yapmıştır arkadaşlar? Farklı görevdedir dedik. Şimdi peki sana neyi soruyor biliyor musun arkadaşlar? Sana şunu soruyor. Diyor ki zarfla sıfatın farkını biliyor musun, bilmiyor musun? Zarf ve sıfat. O halde arkadaşlar bakın. Güzel sözcüğünü şuraya yazalım. Ortaya güzel yazalım. Hatta şuraya yazalım güzel sözcüğü. Arkadaşlar bakın güzel sözcüğü zarf olarak da kullanılabilir. Ne olarak da kullanılabilir? Sıfat olarak da kullanılabilir. Sıfat olarak kullanılabilmesi için neyi nitelemesi lazım? İsmi nitelemesi lazım. Zarf olarak kullanılabilmesi için neyi nitelemesi lazım? Sevgili arkadaşlar fiil ya da fiilimsi nitelemesi lazım. Bakın örnek verelim. Kısa örneklerimiz olsun. Güzel konuştu dedim. Güzel konuştu. Arkadaşlar bakın konuşmak ifadesi fiil değil mi? Sordum. Nasıl konuştu? Güzel konuştu. Bunun fiil olduğunda yazdım. Buradaki ne olur o halde? Durum zarfı olur değil mi arkadaşlar? Durum zarfı oldu. Peki şuraya geldik. Güzel insan dedim. Güzel insan. Arkadaşlar bakın dolayısıyla insan sözcüğü isimdir. İsme sorulan nasıl sorusuna alacağın cevap ne olacaktır arkadaşlar? Sıfat olacaktır. O halde buradaki güzel ifadesi nedir? Sıfattır. Niteleme sıfatıdır arkadaşlar. Bakın niteleme sıfatı ya da niteleme zarfı olarak da karşına çıkabilir. Unutma. Peki bak sana bir soru daha sorabilir. Nasıl sorar? Der ki aşağıdaki seçeneklerin hangisinde eylemin yapılışını anlatan bir sözcük kullanılmıştır? Eylemin yapılışı. Arkadaşlar eğer eylemin yapılışını anlatan diyorsa senden neyi istiyor? Durum zarfını istiyor. Tamam. Peki bak. Yavaşça, yavaşça yanıma geldi. Arkadaşlar bakın geldi yüklem değil mi? Fiil. Fiil. O halde soruyorum. Nasıl geldi? Yavaş geldi. Buradaki nasıl ifadesi sevgili arkadaşlar ne oldu? Eylemin yapılış tarzını söyledi mi? Kulağıma sessizce bir şeyler söyledi. Bakın hızlı hızlı yürüdü. Kısa kısa cevaplar verdi. Dediğimiz bütün ifadeler sevgili arkadaşlar nedir? Durum zarfı ya da tarz zarfı ya da niteleme zarfı olarak karşımıza çıkacaktır. Peki sevgili arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi Sana başka nasıl soru sorabilir? Şöyle soru sorabilir. Diyebilir ki aşağıdaki seçeneklerin hangisinde ikileme farklı görevdedir? Arkadaşlar farklı görevdedir. Bakınız sana bu soruyu soran şahıs senden yine neyi istiyordur? Sıfat mıdır, zarf mıdır onu soruyordur. Bak şöyle yaptım arkadaşlar. Zarf olur ve sevgili arkadaşlar şöyle yaptım. Sıfat olur. Arkadaşlar eğer fiil ya da fiilimsi nitelerse ne olacaktı? Zarf olacaktı. Ve her ikisi de hangi soruya cevap verecekti? Nasıl sorusuna cevap verecekti. Peki tahtanın şurasını silelim arkadaşlar. Silelim. Kaldığımız yerden devam edelim. Bakınız ne dedik? Dedik ki sevgili arkadaşlar ikilemeler farklı görevdedir. Örnek verelim. Yavaş yavaş, yavaş yavaş sonlandı dedim. Sonlandı. Bakın sonlandı fiil. Nasıl sonlandı arkadaşlar? Yavaş yavaş sonlandı dedik. Buradaki yavaşın fiilimsiyi nitelediği için biz buna ne diyoruz? Durum zarfı diyoruz. Bak ya da şöyle diyeyim. Yeşil yeşil gözler. Yeşil yeşil bakıyordu. Bakıyordu. Hani şöyle diyor ya, yalnız benim için bak yeşil yeşil. İşte arkadaşlar bakıyordu yüklem. Peki sorduk. Nasıl bakıyordu? Yeşil yeşil bakıyordu. Buradaki yeşil yeşil ifadesi ne oldu sevgili arkadaşlar? Durum zarfı ya da tarz zarfı oldu. Peki ben şöyle desem. Yeşil yeşil gözler desem. Yeşil yeşil neler arkadaşlar? Gözler. O halde gözleri vardı dedim. Eğer gözler dersem sadece ne olur? Yine zarf olur. Peki bakınız. Gözler sevgili arkadaşlar, gözleri. Sordum. Nasıl gözleri? Yeşil yeşil gözleri. Buradaki ne oldu sevgili arkadaşlarım? Niteleme sıfatı oldu, unutma. Tamam. Bak sana ne yapacak? Yine söylüyorum. Sana zarf mıdır, sıfat mıdır onu sorgulatacaktır. Unutmuyorsunuz. Silgiyi alalım arkadaşlar ve kaldığımız yerden devam edelim. Geldik bir diğerine. Ne arkadaşlar? Azlık, çokluk ya da yer yön zarfları hangisinden başlayalım? Azlık, çokluktan başlayalım. Arkadaşlar azlık, çokluk. Bakın ismi üstünde nedir? Azlık, çokluk. Yani sevgili arkadaşlar diğer adı miktar zarfı. Peki miktar zarfının sorusu ne? Ne kadar? Ne kadar sorusu. Arkadaşlar ne kadar sorusuna ne yapacak? Cevap verecek. Bak bir örnek vereyim. Tut aklında onu, unutma. Bir daha da arkadaşlar bunu yanlış yapmazsın. Az veren candan, az veren candan, çok veren Maldan. Arkadaşlar verir dedik. Peki bakalım. Şuradaki az ve çok ifadesinin miktar zarfı olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz. Peki buradaki arkadaşlar fiilimsi midir? Fiilimsidir. Biz ne dedik? Dedik ki fiili ya da fiilimsiyi niteleyen ya da belirten sözcüklerdir. Bakın arkadaşlar, ne kadar veren? Az veren. Şuraya da sordum. Ne kadar veren? Çok veren. O halde şuradaki arkadaşlar miktar zarfı, şunun da miktar zarfı olduğunu görmüş olduk. Peki bak, bunlar isimlerden önce de gelebilirler arkadaşlar. İsimlerden önce kullanılabilir mi? Az mal ya da çok emek. Peki sevgili arkadaşlar, zarflar neydi? Fiili ya da fiilimsileri niteleyen. O halde buradaki az mal ne olur arkadaşlar? Sıfat mı olur? Buradaki çok ekmek sıfat mı olur arkadaşlar? Peki bak, unutma. Sana şunu söyleyebilir. Diyebilir ki, hani biliyorsunuz pek, çok, fazla, daha ifadeleri aynı zamanda derecelendirme vazifesi de görür arkadaşlar. Bakın yazdım. Derecelendirme görevi üstlenir. Peki sana soruyu nasıl soracaktır? Diyecektir ki aşağıdaki seçeneklerin hangisinde derecelendirme farklı bir görevde kullanılmıştır? Tamam mı? Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde farklı bir görevdedir? Arkadaşlar bakın, eğer sana bunu söylüyorsa yine senden ne istiyor biliyor musunuz? Diyor ki sıfatımı nitelemiş yoksa arkadaşlar zarftan önce mi gelmiş? Hemen bir örnek verelim yine. Bak. Şöyle tablomuzu yine yapalım. Sıfatı mı arkadaşlar yoksa neyi? Zarfı mı? Zarfı. Bakınız. Güzel. Yine güzelden gidelim arkadaşlar. Güzel insan. Bakın buradaki insan isim, güzel ifadesi nedir sevgili arkadaşlar? Sıfat mıdır? O halde ben buraya daha güzel desem, bakın neyi derecelendirdi sevgili arkadaşlar? Sıfatı derecelendirdi. O halde buradaki daha ifadesi sıfatı derecelendirdi. Bak şimdi. Yavaş koşuyordu dedim arkadaşlar. Yavaş koştu. Ya da şuraya buradaki arkadaşlar soralım. Nasıl koştu? Yavaş koştu. Bu ne oldu? Durum zarfı mı oldu? Bakın ben buraya daha ifadesini getirirsem Daha ifadesini getirsem. Ne yapmış oldum sevgili arkadaşlar? Zarfı mı nitelemiş oldum? Ya da zarfı mı derecelendirmiş oldum? O halde arkadaşlar unutmuyorsunuz. Sana şu ikisinden sorgulatacaktır ya da soruyu soracaktır. Unutma. Bak aklında kalsın. Bunu sana soracaktır. Ve deneme sınavlarında ya da soru bankalarında karşınıza sıkça çıkacaktır. Arkadaşlar şişem biraz büyük. Kusura bakmayın. Peki devam edelim. Geldik yer yön zarfına. Arkadaşlar yer yön zarfları, yer yön zarfı, yön zarfı. İçeri, dışarı, içeri, dışarı, öte, beri, ileri, geri, yukarı ve aşağı. Peki bakınız arkadaşlar bunların sorusu yoktur. Sorusu yoktur. Bak kitaplarda şöyle yazacaktır. Diyecektir ki nereye sorusuna cevap verirler. Arkadaşlar nereye sorusuna cevap vermezler. Nereye sorusuna cevap verdiklerinde dolaylı tümleç olurlar. O halde devam edelim. İkinci maddemiz şu. Ek almazlar. Ek almazlar. Arkadaşlar virgül alırlarsa ne olurlar sevgili arkadaşlar? Dolaylı tümleç olurlar. Dolaylı tümleç olurlar. Olurlar. Peki örnek verelim. Örnek verelim. Daha sonra size soruyu nasıl soracaklar? Onunla ilgili örnekler verelim. Öte git dedim. Virgül. Bakınız arkadaşlar. Dışarı çık. Dışarı çık. Yukarı git. Yukarı git. Ve benzeri örneklerimizi çoğaltabiliriz. Peki bak nereye git dediğinde öteye cevabını almaz mısın? Öteye cevabını alırsın. Ama burada ne var arkadaşlar? Öte git. Bakın herhangi bir soru yok. Ya da yukarı git. Nereye git? Yukarıya git diye cevap verirsin. İşte sevgili arkadaşlar burada görmüş olduğun içeri, dışarı, ileri, geri, yukarı nedir? Yer yön zarfıdır. Peki arkadaşlar bunlar nasıl karşımıza çıkacaktır? Bakın 3 farklı görevde kullanılabilir. Ya da soruyu sana şöyle sorabilir. Yer yön zarfı aşağıdaki seçeneklerin hangisinde sevgili arkadaşlar farklı bir görevdedir? Bak yazdım. Hangi seçenekte? Hangi seçenekte? Neymiş arkadaşlar? Farklı görevdedir. Eğer sana bunu soruyorsa şunları bilmen lazım.
Arkadaşlar bak, zarf olur, zarf, isim ve sıfat olur arkadaşlar. Örneğin hangisini alalım? Bunlardan yukarı kelimesini alalım. Bakın yukarı kelimesini aldık arkadaşlar. Hepsi için aynı şekilde kullanalım ki kafamızda netleşsin. Bak yukarıya ya da yukarı, yukarı baktı dedim arkadaşlar. Baktı. Bak fiil bu. Peki herhangi bir ek almış mı? Almamış. O halde bu nedir? Yer, yön zarfıdır. Eğer sevgili arkadaşlar isimleşebilmesi için ne alması lazım? Ek alması lazım. Ek alır. Bak yukarıya ya da yukarıya baktı dedim arkadaşlar. Baktı. Ya da hani yukarıda duruyordu diyebiliriz. Peki baktı. Soralım. Nereye baktı? Yukarıya baktı. O halde buradaki yukarıya dolaylı tümleç mi olur? Yani isimleşir değil mi arkadaşlar? Bakın ne yaptı? Şurada ek aldı. Eğer ek alırsa ne olmaz arkadaşlar? Artık zarf olmaz. Zarf özelliğini kaybedecektir. Peki sıfat. Arkadaşlar sıfat neydi? Bir isimden önce gelirdi. Nasıl ya da hangi sorusuna cevap verirdi. İşte sevgili arkadaşlar hangi ya da nasıl sorusuna cevap verirse o zaman ne olacaktır? Sıfat olacaktır. Bakın yukarı kata gitti dedim. Yukarı kata gitti. Arkadaşlar bakın buradaki yukarı ifadesi neyi nitelemiştir ya da belirtmiştir? Kata sözcüğünü belirtmiştir. Soralım. Hangi kat? Yukarı kat. O halde şuradaki yukarı ifadesi ne oldu sevgili arkadaşlar? Sıfat oldu. İşte arasındaki farkları bil. Çünkü sana soruyu buradan soracaktır. Unutmuyorsun. Peki sevgili arkadaşlar geldik bir diğerine, soru zarfına. Arkadaşlar bakın özellikle sorularını ezberlemene gerek yok. Vereceğin cevap sana zarf mıdır, sıfat mıdır, zamir midir olduğunu belirtecektir zaten. Soru nasıl sorulmuşsa o şekilde cevap ver. Peki bakın ne dönüp duruyor havada kuşlar. Havada kuşlar. Arkadaşlar bakın şu ne ile ilgili sana 3 soru 4 soru soracaktır. Bak şöyle yapacaktır. Diyecektir ki farklı türden bir sözcüğü nitelemiştir. Ya da arkadaşlar hatta bağlaçı da söyleyelim ki netleşsin. Şimdi ne olarak kullanılabilir? Zarf olarak kullanılır.
Sıfat olarak kullanılır, zarf olur ve bağlaç olur. Bağlaç olur. Burayı silelim arkadaşlar. Şurayı silelim ve devam edelim. Peki sildik. Bakın arkadaşlar, zarf olabilmesi için ne olması lazım? Ne olması lazım? Niçin cevabına ya da niçin olarak kullanılması lazım. Eğer zarfsa sevgili arkadaşlar ne olarak kullanılmalı? Niçin olarak kullanılmalı. Sıfatsa hangi ya da arkadaşlar nasıl olmalı? Eğer sevgili arkadaşlar, tabi zarf yazmışım yine. Buraya zamir yazmam lazım. Zamirse arkadaşlar isim olmak zorunda. Bağlaçsa da zaten ne, ne şeklinde kullanılacaktır. Bak örnek yazayım. Şurada örnek yazdık. Bunu önce bir tahlil edelim. Şuraya ben ne yerine arkadaşlar, şunun yerine niçin yazabilir miyim? Peki niçin dönüp duruyor havada kuşlar? O halde bu nedir arkadaşlar? Zarftır. Geldim şuraya sıfat için. Ne gün size gelelim? Arkadaşlar ben şuradaki ne ifadesinin yerine hangi yazabilir miyim? Bakın yazdım. Hangi gün size gelelim? Ne oldu arkadaşlar? Bu soru sıfatı oldu. Soru sıfatı. Devam edelim. Arkadaşlar sana ne aldı? Sana ne aldı dedim. Bakın buradaki ne'nin yerine kalem diyebilir miyim? Arkadaşlar zamirler ismin yerini tutan sözcükler değil miydi? Bakın ne oldu arkadaşlar? Ne ifadesi kalemin yerini tuttu. Bundan dolayı sevgili arkadaşlar burada da ne olarak kullanıldı? Zamir olarak kullanıldı. Ve ne seni ararım ne de onu. Bakın burada da ne oldu arkadaşlar? Yine zarf olarak kullanıldı. Unutmuyorsun. Tamam. Peki devam edelim. Ne zaman seni düşünsem. Düşünsem. Arkadaşlar cevap verin. Akşam. Peki vermiş olduğunuz cevap zaman ifade etmiyor mu? O halde buradaki nedir sevgili arkadaşlar? Zaman zarfıdır. Devam edelim. Buraya nasıl geldin? Arkadaşlar cevap verdiğinde yürüyerek geldim diyebilir misin? Evet diyebilirsin. O halde arkadaşlar yine bu da nedir? Yürüyerek dedim. Yine arkadaşlar durum zarfıdır. Peki ne kadar Verecek dedim arkadaşlar. Verecek dedik. Çok dedik. Cevap verdik. Bakın bu da yine ne oldu arkadaşlar? Miktar zarfı oldu. Ve ne diye taş atıyorsun dedim. Atıyorsun. İşte sevgili arkadaşlar, bakın buradaki ne diye de ni için anlamına geldiği için yine zarftır. Sevgili arkadaşlar, zarflarla ilgili konularımız bitti. Zarflarla ilgili soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.